Yarın bir göçmenlere kalacak bu işler. Türkiye'de Türk vatandaşı arabasını yaptıramayacak. Türkiye'de, Bursa'da yaptıramayacak.
Suriyeliler de girdi piyasaya. Yarın öbür gün onlar bu sektörü ele geçirdiği zaman durum da ona gidiyor.
Kesinlikle olacak. Ben misali bırakacağım. Eğer bana heyet çıkarsa ben bırakacağım.
Eğer Suriyeliler çekilsin, İnegöl sanayisi emin olun çöker.
Şimdi Suriyelilere veya Afganlılara göre ülkemiz böyle bir şey olacağını sanmıyorum.
İş yerleri büyüdü. Günlük 400 takım çıkartan fabrikalar var. İşler büyüdükçe bu sefer işçi sıkıntı. Geçen sene eksi 15'ti mesela işsizlik. Bu sefer de şey yapamadık. Eleman bulamadık. Suriyeliler o arada gelince gerçekten kalifiyeli elemanlar geldi içinde. Yani iyi ustalar geldi. İyi ustalar gelince o boşluğu onunla kapattık. Şu anda mesela kafa kafaya İnegöl'deki işsizlik rakamı. Gelmeselerdi tamam belki şeyler yukarı çıkacaktı, adam yok. Biz mesela Bursa'dan 65 tane servisli adam getiriyoruz. Yenişehir'den aşağı yukarı 28 minibüste adam getiriyoruz. Domaniç'ten getiriyoruz. İznik'ten getiriyoruz. Ona rağmen yetişemiyoruz. Çok ciddi de ustalar. İnegöl'de eğer Suriyeliler çekilsin, İnegöl sanayisi emin olun çöker.
Şimdi Suriyelilere veya Afganlılara göre ülkemiz böyle bir şey olacağını sanmıyorum. Mutlaka her işin bir alternatifi vardır. Türkiye'de ucuz iş gücü, biraz fiyatlar yükselir, o olur. Yoksa iş arayan arkadaşlarımız esasında çok. Şu var sadece, çok ucuza çalıştırılıyor. Şimdi 5500 liraya çalıştırdığınız asgari ücretli bir işçi bir aylık ev kirasına çalışıyor. Bu kişi her yerden iş bulabilir. Bu kişi günün şartlarına uygun bir ücret verilmiş olsa o sektörden ben inanıyorum ki kesinlikle kopamaz yani. Ama bu 5500 lirayı siz bana bir iş teklif ediyorsunuz. Gel 6000 lira, 6500 lira vereyim. Tak işi terk edip gidiyor. Bu sefer diyor ki ben eleman bulamıyorum. İşte bulamadığımızın bana göre nedenlerinden bir tanesi de ucuz iş gücü. Bunun yerine kiminle dolduruyoruz? Suriyeliyle, Afganla gelmiş adam ülkesinden bir şekilde çalışmak için gayret gösteriyor. Ne bu 3000 liraya da çalışır, 4000 liraya da çalışır. Yaşam şartları, koşulları uygundur, onu hiç düşünmez. Çocuğunun eğitimi, okulu, onu da çok nadir düşünenler zaten. Çoğu bekar zaten Afganlıların. Beshanelerde şu anda hep Afganlılar çalışıyor.
Kalitesiz iş. İnsanlar yani kültür olarak, iş kültürü olarak, yani sadece normal bir kültür değil, iş kültürü olarak, sanayi kültürü olarak da bizim çok gerimizde 30 yıl, 40 yıl ve bu insanlar değişmiyor. Kafaları, mantaliteleri bir kitlenmiş o şekilde. Yani sen ne dersen de bir kere senin dediğini yapıyor, iki kere senin gösterdiğini yapıyor, üçüncüye gene aynı şeyi yapıyor ve kalitesiz, çok düşük kaliteli işler çıkıyor bu adamlardan. Artı yarın bir gün bizim Türkiye'mizde yani bu liseleri eğitim seviyesine işte Milli Eğitim Bakanlığı bunlara el atmadığı zaman Suriyeli Göçmenlere kalacak bu işler. Türkiye'de böyle bir şey, yani Türk vatandaşı arabasını yaptıramayacak. Türkiye'de, Bursa'da yaptıramayacak. Çünkü altyapıdan gelen yok. Herkes üniversite, herkes üniversite. Yani üniversiteyle bir şey olmuyor. Üniversitede zaten iş yok. Üniversite okuduğu zaman çocuk da 20 yaşının üzerine çıkıyor. Ondan sonra ne öğrenecek? Öğrenmesi gereken yaş 16 ile 24 arası. Yani bu seviyede liseler bu işin sorunu çözmesi lazım köklü. Yoksa 20 yıl sonra, 10 yıl sonra burada Türk insanı bulunmayacak. Tamirci ve kaportacı, orta ölçekli işletme bulunmayacak. Tornacı bulunmayacak. Sıkıntılar böyle.
Ben oto tamircisiyim. 2007'den beri. 4 tane adamım vardı, çıkardım. Çıkarken de kendimden utandım. O adamlar ne yapacak? Hepsi fabrikalara gitti. Yetiştirdiğim adamlarım gitti. Bu adamlar bu Türkiye'nin geleceği. Bu arabalar ne olacak? Bu arabaları kimler yapacak? Suriyelilere kalacak. Onun için kötü bir şeyler bekliyor. Şimdi hepimiz bu vatanın evlatlarıyız. Dünkü gelen Suriyeliler el uzatılıp da orada dükkan açıp da vergi levhası yoksa gidin çarşambayı görün. Hiçbirinde vergi levhası yok. Ama sağ olun, ama benim dedelerim bu ülkede şehit oldu. Gitsinler Çanakkale'yi görsünler.
Oto döşeme. İşler pek hoş değil yani. Bu ara piyasa kırık biraz. Yok işte bak şu an biz hani son nesilleriz. Bizden sonra hani şimdi herkes okuma için okula gidiyor ama okula gittiği için de işe gelmiyorlar. Önceden hani biz ilkokulu bitirdiğin zaman işe veriliyordu ufak çocuklar. Hani eti senin kemiği benim misali. Ama şu an gelen çocuk geliyor, abi kaç para haftalık vereceksin diyor. Ben diyor bu saatten sonra çalışmam diyor. Hafta sonu diyor gelmem diyor. Önceden böyle bir şey yoktu. Valla bizim sektör pek iyiye gitmiyor. Çünkü Suriyeliler de girdi piyasaya. Yarın öbür gün onlar bu sektöre ele geçirdiği zaman durum da ona gidiyor. Pek iyiye gitmiyor.